Hakkı söylemekten çekinmeyen, dürüst ve tavizsiz bir ilim adamı, İmam Birgivi Hazretlerinin hayatı. Birgivi, çeşitli sahalarda eser veren büyük Türk alimi. Birgili diye de bilinmektedir. yirmi yedi Mart bin beş yüz yirmi üç tarihinde Balıkesir'de doğdu. Asıl adı Takiyüddin Mehmed olup Birgivi Mehmed Efendi diye şöhret bulmuştur. Zaviye mensubu alim ve faziletli bir kişi olan babası Pir Ali Balıkesir'de müderristi. Balıkesir'in Çay Mahallesi'ndeki kabri bugün de ziyaret edilmektedir. Dedesi Balıkesir Kepsut'a bağlı Bektaşlar Köyü'nden İskender Efendi'dir. Annesi ise Meryem Hanım'dır. Birgivi ilk tahsilini babasının yanında yaptı. Ondan Arapça, mantık ve diğer bazı ilimleri okudu, bu arada Kur'an'ı da ezberledi. Daha sonra İstanbul'a giderek Mahmutpaşa Mahallesi'nde Küçük Şemseddin Efendi'den ders aldı. Ardından Haseki Medresesi'ne girdi, dönemin tanınmış alimlerinden Ahizade Mehmed Efendi'nin ve daha sonra Rumeli Kazaskeri olan, Kızıl Molla lakabıyla tanınmış Abdurrahman Efendi'nin öğrencisi oldu. İcazet alarak müderrislik payesini elde etti. Ardından Abdurrahman Efendi'nin yanına mülazım olup ihtisasını tamamladı. Bir süre bazı medreselerde müderrislik yaptı. Kanuni döneminde hocası Abdurrahman Efendi'nin aracılığıyla Edirne Kassamı askerisi olan Birgivi, Kassamı askeri, Yeniçeri Ocağı efradı ve subaylarından olup ölenlerin mirasına dair işlemlerle ilgilenen komisyondaki, devletin tayin ettiği şer'i memur demektir. Bu görevi süresince ders okutmaya devam etti. O arada camilerde vaaz veriyor, halkı Kur'an ve sünnete uymaya davet ediyordu. Zamanında kabirler üzerine türbe yapılması, buralarda mum yakılması, ücret karşılığında Kur'an okunması gibi bidatlar ve ayrıca batıl itikadlarla, kadılar arasında rüşvetin yaygınlaşması, zengin çocuklarına ücretle ilmi payeler verilmesi gibi meşru olmayan uygulamalara karşı da mücadele etti. Para vakfetmenin caiz olmadığını savunan Birgivi, İmam Züfer'in görüşüne ve örfe dayanarak bu tür vakıfların cevazına fetva veren Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'ye ve onunla aynı görüşü paylaşan Kadı Bilalzade'ye reddiye olarak İnüldalik'in, İyünanayn ve İfhamülyerin ve Esseyfüfürüm adlı risaleleri yazdı.
Ebu Suud'un, esasen daha önceki Osmanlı uleması arasında da tartışılan, hatta İmam-ı Azam'ın öğrencilerinin de farklı görüşler ileri sürdükleri bu konuda halk arasında fitneye yol açmaması hususunda Birgivi'ye nasihatte bulunduğu ve kendi fetvasına gerekçe olarak da hayır işlerinin kesilmesi endişesini dile getirdiği rivayet edilmektedir. Halkın bidatları terk etmesinden ümidini kesen Birgivi İstanbul'a gidip Bayramiye tarikatı Şeyhi Abdullah Karamani'ye intisap ederek inzivaya çekildi. Şeyhinin tavsiyesine uyan İmam Birgivi, Kassam'ı askeri iken kazandığı dört bin dirhemi sahiplerine geri vermek için Edirne'ye gitti. Oradaki eski camide bekleyerek, kendilerinden kassamlık ücreti almış olduğu kimselerin gelmesi için dellal bağırttı. Gelenlere, kassam defterindeki kayıtlara göre, paralarını geri ödedi. Bulamadığı kimselerin paralarını ise şehrin fakirlerine dağıttı. Böylece onlarla helallaştı. Ancak müridinin ders ve irşat faaliyetleri için geri dönmesini isteyen Abdullah Karamani'nin de tavsiyesi üzerine, Sultan ikinci Selim'in hocası Birgili Ataullah Efendi'nin Birgi'de yaptırdığı medreseye müderris tayin edildi. İlmi ehliyetiyle kısa zamanda meşhur olan Birgivi'den ders almak isteyen pek çok talebe ülkenin her tarafından buraya akın etmeye başladı. Ömrünün geri kalan kısmını Birgi'de tedris, irşad ve telif faaliyetleriyle geçirmiş olması sebebiyle de Birgivi nispesiyle şöhret buldu. Hakkı söylemekten çekinmeyen Birgivi ömrünün sonlarına doğru tekrar İstanbul'a giderek Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa'ya memleketteki adaletsizliklerle mücadele etmesi için tavsiyelerde bulunmuştur. Fıkıhta Hanefi, itikadda Maturidi olan Birgivi Mehmed Efendi'nin biyografisinden bahseden bütün kaynaklar, onun Osmanlılar döneminde yetişmiş seçkin bir alim olması yanında dini ve ahlaki şahsiyeti bakımından da mükemmel bir insan olduğu belirtir. Mehmet Ali Ayni Türk Ahlakçıları adlı eserinde ondan, ahlakçılarımız içinde Birgivi derecesinde mümtaz bir simaya nadir tesadüf olunur. Çünkü onun dini bilgisi ve bıraktığı eserleri ne kadar yüksek ise meslek ve meşrebi de o nispette pak, nezih ve metin idi şeklinde söz eder. Özellikle ahlak ve fıkha dair eserlerinde klasik görüş ve bilgileri aktarması yanında kendi dönemindeki dini, ahlaki, sosyal ve siyasi meselelere özel bir önem vermesi, bunlarla ilgili şahsi görüşlerini ve tenkitlerini cesaretle ortaya koyması onun ilmi şahsiyetinin en dikkate değer yönüdür. Eserleri çağının sosyal hayatını ve problemlerini yansıtması bakımından da büyük önem taşır.
Birgivi son derece dürüst ve tavizsiz bir ilim adamıdır. Nitekim döneminde çok yaygın olan anlayışa rağmen hiçbir eserini herhangi bir devlet büyüğüne ithaf etmemiş, aksine devlet ileri gelenleri de dahil olmak üzere her seviyedeki yöneticilerde ve görevlilerde gördüğü kusurları cesaretle tenkit etmiştir. Özellikle memuriyetlerin rüşvet karşılığı satılması, kadılar, muhtesipler ve diğer görevlilerin rüşvet almaları, ehli olmayanlara ilmi ve idari rütbeler verilmesi, bu yüzden cehaletin yaygınlaşması ile her türlü bidat ve hurafe Birgivi'nin şiddetle karşı çıktığı Birgivi'nin, bazı haksız menfaatler elde ettiği, görevliler nezdinde nüfuz sağlayarak devlet işlerine karıştığı gerekçesiyle, ikinci Selim'in hocası olduğu için, Haceki Sultani diye şöhret bulan tanınmış alim Ataullah Efendi'yi bile ikaz etmesi, onun dürüstlük ve cesaretinin ilginç bir örneğidir. Birgivi, kendisi de Bayramiye müntesibi olmakla birlikte zamanında sünni esaslardan sapmış ve bidatlar ihdas etmiş olan bazı tasavvuf erbabını da eleştirmekten geri durmamış. Hatta bir kısım mutasavvıfların bidat ve aşırılıklarını ortaya koyup tenkit etmek üzere El-Kavlül Vasi Beynel Gifra ve Tefre adlı bir de risale yazmış olması yüzünden tasavvuf düşmanı olmakla itham edilmişse de bu iddia isabetsiz görülmüştür. Nitekim Ekariyatül Muhammediye'nin şarihlerinden ünlü mutasavvıf Abdülgani Ennablusi, Birgivi'nin ehli sünnet esaslarına bağlı tasavvuf büyüklerini değil tasavvuf adına bir yığın bidat ve hurafe ortaya çıkaran sözde mutasavvıfları tenkit ettiğini belirtir. Esasen onun Ekariyatül Muhammediye telif ederken Gazali'nin İhya-i Ulumiddin'inden çok geniş ölçüde faydalanmış olması da sünni tasavvufa bağlılığının açık bir delilidir. Öte yandan öğrencilerinden Akşehirli Hocazade Abdülnasir tarafından yazılan ve Kuşadalı Ahmet Efendi'nin tercümeci evradı Birgiviye adıyla Türkçe'ye çevirdiği, Birgivi'nin yirmi dört saatlik hayat kesitini anlatan bir risalede de onun çok yoğun bir dini ve tasavvufi hayat yaşadığı görülmektedir. Bununla birlikte Birgivi birçok Osmanlı ulemasından farklı olarak sosyal gelişmeleri de tenkitçi bir yaklaşımla takip etmiştir. Nitekim daha sonraki birçok Osmanlı ilim ve devlet adamının, imparatorluğun içine düştüğü gerilemenin bünyevi sebepleri olarak gösterdiği ve başta devlet adamları, ulema, mutasavvıflar gibi seçkin zümreler olmak üzere toplumun çeşitli kesimlerinde hissedilen olumsuz sosyal ve ahlaki gelişmeleri ve bunların doğuracağı tehlikeli sonuçları Birgivi'nin daha o zamandan görmesi, kendi dönemindeki Osmanlı uleması içinde sosyal gelişmeleri takip eden az sayıdaki münevverlerden biri olduğunu gösterir.
Başta Ekareatül Muhammediye olmak üzere eserlerinin her devirde büyük ilgi görmesi de ilmi dirayeti yanında dürüst, basiretli, cesur ve sosyal problemler karşısında sorumluluk duygusu taşıyan bir kişilik sahibi olmasının sonucu şeklinde değerlendirilmelidir. altmıştan fazla eserin sahibi olan İmam Birgivi'nin, Osmanlı müellifleri içinde en dikkat çekici özelliği, yaşadığı devrin güncel meseleleri hakkında kalem oynatmış olmasıdır. Bu sebeple onun eserleri, çağının sosyal hayatını yansıtması bakımından da büyük önem taşır. Eserlerinde insanların ihtiyaç duyduğu konuları işlemeye özen göstermiştir. Birgivi, başta El-Vavamil ve İhar olmak üzere Arap grameri konusunda kaleme aldığı eserlerle de İslam ilimleri alanında büyük bir hizmet ifa etmiş ve haklı olarak yaygın bir şöhrete kavuşmuştur. İslam dininin iki ana kaynağını oluşturan Kur'an ve sünnetin dili olan ve ayrıca İslam medeniyetinin müşterek lisanı haline gelen Arapçanın Arap olmayan Müslüman milletler tarafından öğrenilebilmesi için büyük gayretlerin sarf edildiği bilinmektedir. İlmi Arapçanın öğrenilmesinde onun gramerinin bilinmesinin büyük payı bulunduğu da şüphesizdir. Birgivi de, ana kuralların öğrenciler tarafından ezberlenmesi geleneğine uyarak kaleme aldığı El-Vavamil Risalesinden başka onun şerhi durumundaki iharı telif etmiştir. Sağlam bir tertibe ve özlü bilgilere sahip olmanın yanında çeşitli nahiv kaidelerinin örneklerle açıklanması sırasında pedagojik esaslar ihtiva eden cümlelerin kaydedilmesi bu iki esere büyük itibar kazandırmış, asırlar boyu Arapçanın öğrenilmesinde vazgeçilmez eserler listesindeki yerlerini korumalarını sağlamıştır. Şüphe yok ki söz konusu kitapların bu derece itibar görmesinde Birgivi'nin ilim ve din hayatındaki güçlü şahsiyetinin de önemli bir payı olmuştur. Eylül bin beş yüz yetmiş üç, bir İstanbul seyahati sırasında vebaya yakalanarak Hicri yıla göre elli iki yaşında vefat etti ve Birgi'ye getirilerek burada defnedildi. Onun düşüncelerini daha yakından anlayabilmek için, kendisinin bin beş yüz altmıştan önce telif ettiği Şerhul Ehadisil Erbe'in in ön sözüne bakalım. Öyle bir zamanda bulunuyoruz ki, cehalet meşhur, ilim ise sözü edilmeye değmez olmuştur. Bazı kimseler, hurafeleri ve dinin yasakladığı şeyleri, Allah'a yaklaşmanın en yüce yollarından sayıyorlar. İlmi zayıf bazı kimseler, insanları ibadet kılığına büründürülmüş yaygın bidatlere teşvik ediyorlar. Hatta bunların bir kısmı iyiyi kötüden ayırmadan, zayıf ve uydurulmuş sözlerden meydana gelen kitaplar bile yazmaktadır. İşin aslını bilme imkanı olmayan halk ise ya menfaati ya da işlerine öyle geldiği için bu eserlere iltifat etmektedir.
Bu durum, insanların kendisinden gafil bulunduğu büyük bir musibettir. Biraz açıklamaya çalışırsak. Yaşadığımız zaman öyle bir zaman ki, cehalet yaygın, ilim ise önemsenmiyor. Bazı insanlar, batıl inançları ve dinin yasakladığı şeyleri, Allah'a yakınlaşmanın en güzel yolları sanıyorlar. İlmi zayıf bazı insanlar, insanları ibadet görünümlü yaygın bidatlere çağırıyorlar. Hatta bunların bazıları iyiyi kötüden ayırt etmeden, zayıf ve uydurma sözlerden oluşan kitaplar bile yazıyorlar. İşin gerçeğini bilmeye imkanı olmayan halk ise ya çıkarı, ya da işine öyle geldiği için bu eserlere ilgi gösteriyor. Bu durum, insanların farkında olmadığı büyük bir beladır. İleti alındı. Bu metni günümüz Türkçesine uyarlamak için aşağıdaki şekilde yazabilirim. Yaşadığımız zaman öyle bir zaman ki, cehalet yaygın, ilim ise önemsenmiyor. Bazı insanlar, batıl inançları ve dinin yasakladığı şeyleri, Allah'a yakınlaşmanın en güzel yolları sanıyorlar. İlmi zayıf bazı insanlar, insanları ibadet görünümlü yaygın bidatlere çağırıyorlar. Hatta bunların bazıları iyiyi kötüden ayırt etmeden, zayıf ve uydurma sözlerden oluşan kitaplar bile yazıyorlar. İşin gerçeğini bilmeye imkanı olmayan halk ise ya çıkarı, ya da işine öyle geldiği için bu eserlere ilgi gösteriyor. Bu durum, insanların farkında olmadığı büyük bir beladır. İmam Birgivi Hazretlerinin yirmi dört saati. Talebesi Hocazade Abdülnasır Efendi, İmam Birgivi'nin bir seher vaktinden diğerine, yirmi dört saat içinde devam ettiği ibadetleri ve okuduğu evrad ve ezkarı böyle özetliyor. Önce Yasin-i Şerif ve iki hizb Kur'an okuyup, iki rekat kuşluk namazı kılar, sonra da eğer ders günü ise, altı kitaptan nakil ve tedris ettikten, anlatıp okuttuktan sonra yine dört rekat namaz kılıp kuşluk namazını altıya çıkarırlardı. Bilahare evinin yolunu tutardı. Fakat ders günü değilse, bu defada ders yerine altı kitabı ayrı ayrı mütalaa eder, ayrıca, İmam Gazali'nin İhyaki Ulumundan okurdu. Sonra da kayluleye yatardı. Öğle namazı sonrasından ta ikindiye kadar kitap ve risale telif ve tasnifiyle meşgul olur, eğer oruçlu değilse ikindiden önce yemeğini yiyip, ta akşama kadar yine dersine devam ederlerdi. İkinci Gazali. Birgivi'nin Et-Tarikatül Muhammediye adlı eserinin, tamamen yırtılıp baştan sadece bir forması kalmış olan bir nüshasında, ki bu form Hem yanıp hem de ıslanarak birbirlerine yapışmıştır. Mısır, Mekke ve Medine gibi İslam aleminin en büyük dini ve ilmi merkezlerinde yetişen alimlerin onun hakkındaki takrizleri görülmekteydi. İşte onların ifadelerinden birkaçı. bin altı yüz on dörtte vefat eden Mısırlı alimlerden Şeyh el-Meymuni, o gerçek bir dolunay, insanlar ise yıldızlardır. Onun nuru doğduğunda kainatı aydınlatan güneş gibi insanları aydınlatır. Şafii fıkıhçılarından Şeyh Ali el-Kudsi, ey günümüzün Gazalisi! Birginin şerefi sendedir, sana sahip olduğu için orası ne şanslı bir yerdir. Kahire alimlerinden Abdurrauf el-Minavi, o, asrın ve bütün şehirlerin tek alimidir. Acem ve Araplar içinde Şeyhülislam odur. bin altı yüz altıda vefat eden Mekke alimlerinden Muhammed el-Kari, Birgivi bizim önderimizdir, imamımızdır. O diyanet ve takva şeyhidir. Onun sözünü, ahmak ve cahilden başka kimse inkar edemez. Demektedirler.